Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Beşiktaş deplasmanındayız Süper Lig'de ve bu maçı kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz üzere bir maç fazlamızda biz Beşiktaş'ın iki puan önündeyiz. altmış sekiz puan biz, altmış altı puan onlar. Fazla vakit kaybetmeden maça geçelim. Bugün bu maçta arkadaşlar deplasmanda Beşiktaş'a karşı Ryan Kent, Dzeko, Cengiz Ünder, Szymanski, Fred, Dominguez, Ferdi Kadıoğlu, Becao, Djiku, Osayi Samuel ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağım. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Maç yavaş yavaş başlıyor. Oyuncular sahaya geliyor. Maça başlayan taraf Beşiktaş. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu maç. Çok iyi top. Ya biraz hızlı ol be. Öf. Adamlar geldi mi geliyor ya. Ben de aynı oynayacağım ya. İlk ataktan tehlikeyi yarattılar. Ferdi. Ferdi önü boş, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi attı, Ferdi. Golü de ben atayım diyor. bir sıfır. Harika götürdü. Baktı kaleye. Harika bir şutla mağlup ediyor Mert Günok. Çok sürpriz. Güzel. Kalite bir gol. Maçta bir sıfır öndeyiz şimdi. Ferdi attı. Bakalım gollerin devamı gelecek mi? Szymanski iyi götürdü, sakladı. Szymanski kaleye baktı. Szymanski uzaklardan. iki sıfır. Uzaklardan attı Szymanski. Bugünü de boş geçmiyor Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı. Mert Günok ikidir uzaklardan yiyor ama Szymanski de harika vurdu burada. Harika bir gol gerçekten.
iki sıfır dakika kırk. Beşiktaş şoklarda. Fred çok iyi girdi araya. Ryan Kent bu defa denedi. Nerelere vuruyor ya? Ne oldu bu adamın ayaklarına ya? Fred izin yok orada. Cengiz. Kaleye baktı, vuracak, vurdu. Mert bu defa hata yapmadı. İlk yarı iki sıfırlık üstünlüğümüz de sona eriyor. Ben Batshuayi'yi alacağım oyuna. Bugün Dzeko'yu beğenmedim. Batshuayi oyunda.
Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer neun, Edin Dzeko. Neu im Spiel, die Nummer
Çok iyi top. Batshuayi vurdu, kaleci Mert Günok. İyi çıkartıyor. Cengiz. Cengiz kaleye baktı, vurdu Mert. Çok iyi geçti. Osayi Samuel hızını da kullanıyor. Szymanski aldı. Ah be. İlla defansa çarpacak. Harika top. İlk golü atan Ferdi'de top. Hı? Aferin be. Yok da bu kadar hızlı nasıl oluyorlar ya? Ha. Saçma sapan bir gol ya. Haydi Ryan Kent ulan. Fred baktı kaleye vurdu. Mert'in üstüne vurdu. Oh be. Stresli maçtı. iki bir kazandık. Güzel. Süper Lig'de önemli bir galibiyet. Derbi galibiyeti. Puan açısından da çok önemli arkadaşlar. Bir maçın daha sonuna geldik. Bakalım bir sonraki maçta neler yapacağız.
Süper Lig'in ardından çeyrek final için Avrupa Ligi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Bu defa Latium adlı bir takımla oynayacağız. İlk defa duydum ama büyük bir ihtimal bunun lisansı yok. Hangi takımdır da çözemedim. Lazio olabilir. Çünkü Latium, Lazio. Evet, vakit kaybetmeden maça geçmek istiyorum ben. Bugün Ryan Kent, Fred, Dzeko, Szymanski, Emre Mor, Dominguez, e, Ferdi Kadıoğlu, Becao, Livakovic, Djiku, Osayi Samuel ilk on biri ile sahada olacağım. Oyun ayarlarına da bakayım. Her şey tamamdır. Maça geçebiliriz. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli.
Le squadre escono dal tunnel, c'è un colore per accogliere
Bakalım nasıl bir maç olacak deplasmanda. Haydi Fenerbahçe. Belki de Kyle Walker var, inanamıyorum. Adamlarda Kyle Walker var. Ya bir bırakın bu işleri ya.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero ventuno Sergei Milinkovic Savic.
Vay anasını be. Ha. Ferdi harika geçti. Şimdi Dzeko! Dzeko! bir bir. Deplasmanda hemen cevabı veriyoruz. Şu ilk golleri yiyoruz ya, deliriyorum ya. Vallahi billahi oyunun yazılımı bu şekilde bence ya. Böyle bir şey olamaz ya. Öyle çakarlar işte.
A segno la formazione ospite con il numero nove.
Onu geçeceksin Kent. Onu geçeceksin. Diyeceksin ki ben oradayım kardeşim. Ben de sana güzel, harika bir top atacağım Emre. Dominguez. Önü boş Dominguez. Dominguez. Tıt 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 tıt. Uf. iki bir yapıyoruz durumu. Sanırım Lazio bu takım arkadaşlar. iki bir. Dominguez. sekiz numaralı yıldız futbolcumuz atıyor golü. Aferin, aferin. Devam. Çeyrek finalde iki bir öndeyiz.
Rete della formazione ospite
O kupa buraya gelecek.
Nicolás Dominguez.
Şimdi Ryan Kent gidiyor. Ryan Kent'i durduran aşk olsun. Ryan Kent bir güzel top gelir mi? Atar mı? At şunu be. Adamlar gelirken iyi geliyorlar. Ya bu ne ya? Bu kadar basit defans hata yapar mı ya? Oo! üç iki. Allah'ın belaları ya.
Gol della squadra di casa con il numero venti, Mattia Zaccagni.
Yok abi ya. Yok ya. Haydi güzel şut. Ana! Haydi Emre. As alan be. Haydi.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Fuori con il numero nove, Pedro. Entra in campo con il numero sette, Felipe.
Haydi gol olsun bu. üç üç. üç üç yapıyoruz. Deplasmanda üç üç yakalıyoruz Avrupa Ligi çeyrek final maçında Lazio'ya karşı. Alalım Batshuayi'mizi, alalım. Fred attı. Küfür eder gibi vurmuş.
Rete della formazione ospite con il numero nove, Edin Dzeko. In campo ventitré,
Of of. Saçma sapan işler ya. O kadar boşluğu niye veriyorsun ya? Szymanski. Dominguez pas istedi. Dominguez ayağının dışıyla kaleci Provedel. Szymanski indirdi. Szymanski baktı, vurdu, olmadı.
C'è un cambio otto, Mauro Arambarri. Entra con il numero nove, Matias Vecino.
Ya bari bir atak daha ya. üç üç güzel. Güzel. Biraz stresliydi. Öne de geçtik. Ama üç üç yaptık skoru. Çeyrek finalde biz avantajlı tarafız. Çünkü Kadıköy'de oynayacağız diğer maçı. Beşiktaş'ı da yendik. İki maç oynadık bu videoda ve iki galibiyet almak yerine bir galibiyet bir beraberlik aldık. Olsun arkadaşlar. Çeyrek finalde Lazio ile üç üç kalmak da iyidir. Kadıköy'de bir sıfır iki sıfır yenebiliriz. Avantaj bizim. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.